Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes, hepiniz çok iyisinizdir. Bu videomda sizlere Boğa burcunda oluşacak yeni aydan bahsetmek istiyorum. 19 Mayıs tarihinde, 19 Mayıs 2023 tarihinde Boğa burcunun 28 derecesinde, yani kritik derecede bir yeni ay meydana gelecek. Şimdi bu yeni aya baktığımız zaman arkadaşlar, Boğa burcunda bir stelyumun oluştuğunu görmekteyiz. Ve 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız şimdiden kutlu olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle haritaya baktığım zaman Uranüs ile yan yana, uzak orpla da olsa Uranüs ile yan yana duruyor yeni ay. Ve burada arkadaşlar an haritasında yükselen burcun Akrep burcu olduğunu görüyoruz. Akrebin yöneticisi Mars Yengeç burcunda. Dur oğlum. Ve yeni ayın yöneticisi Venüs yine Yengeç burcunda, uzak ortada olsa aynı burçta duruyorlar. Şimdi burada arkadaşlar ev, vatan, aile, millet konuları, kadınlar, bunlar ön planda olacaktır bu süreçte. Boğa burcunda birden fazla gezegenin stelyumun oluşması burada yenilik ve değişiklik getirecektir hepimize. Bu iyi bir şey. Yepyeni bir dönem başlıyor diyebiliriz aslında. Ve burada arkadaşlar aslında Boğa burcu neyle alakalıdır? Kendimizi güvende hissetmek, ondan sonra huzurla alakalı, para ile alakalıdır Boğa burcu. Burada daha huzur bulacağımız bir döneme giriş yapıyoruz aslında bu yeni aya göre. Şimdi burada bireysel olarak ortaklık, evlilik, yeni tanışmalar söz konusu olacaktır. Ve burada sorunlu olan evlilikler bitecektir. Bununla alakalı durumlar söz konusu olacaktır. Şöyle bir baktığım zaman Jüpiter ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu 6. ev sağlık anlamında yeni aydan da dolayı, Boğa burcunda olmasından dolayı boyun, boğaz, tiroid, bademcik gibi sağlık sorunlarınız varsa bunlar tetiklenebilir veya bu gibi rahatsızlıklar yaşamanız söz konusu olabilir. Sağlık kontrollerinizi lütfen ihmal etmeyin derim.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir incelediğim zaman başka Boğa burcu yeme içme ile alakalıdır. Burada iştahınız çok açık olabilir bu dönemde. Yediğinize içtiğinize dikkat edin. Çok abartmamaya özen gösterin. Ve Mars Yengeç'te dedik. Aile, ilişkiler, millet, vatan konuları çok ön planda olacak. Ve bu yeni ay arkadaşlar aslında Koç burcunda oluşan güneş tutulmasını da tetikliyor bir taraftan. Burada nedir? Yani çok güçlü bir Mars var elimizde. Özellikle lütfen çok agresif olmamaya özen gösterelim bu süreçte. Sağduyulu ve öfkeden uzak durmalıyız bu süreçte. Aile ilişkiler dedim, ön planda dedim ve bir taraftan şöyle baktığım zaman Venüs-Satürn üçgeni bu dönemde başlayacak olan ilişkilerin çok sağlam temeller üstünde inşa edileceğini bizlere göstermekte. Gerek hayatınızdaki ilişkiler, evlilikler, gerek yapacağınız yepyeni ortaklık, imza, sözleşmeler. Bunlar kalıcı olarak sağlam bir şekilde başlayacak hayatınızda diyebilirim. Bazılarınız aile büyüklerinin sorumluluğunu alabilirsiniz. Burada bazılarınız taşınma gibi durumlar söz konusu olacaktır hayatlarınızda. Burada arkadaşlar aile büyüklerinizle çok daha fazla vakit geçirebilirsiniz. Genel anlamda dediğim gibi Koç güneş tutulmasını da tetikleyeceği için Mars çok etkin dedim. O yüzden lütfen öfkeden ve kavgalardan uzak durun. Ayrıca burada kalabalık yerlerden de uzak durmanızda çok büyük yarar var. Pozitif anlamda değişim, dönüşüm, yenilikler görünüyor. Aslında iyi bir yeni ay. Evet, kare açıları var ama güzel açıları da bir o kadar çok. Ben güzel ve pozitif bir yeni ay diye yorumladım. Değişim, dönüşüm, yenilikler, mucizeler hep birlikte, hepimizle birlikte olsun. Ayrıca bugün Anneler Günü. Anne ve anne adaylarının, tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.